Bugün Minecraft Pocket Edition'da yeni bir video çekiyoruz. Ee, ben Feyzullah, e, yanımda Alican ve Çat Çaçares var.
Ben varım.
Merhabalar.
Çaçares denmesinden hoşlanıyor galiba, bilmiyorum. Çağatay merhaba de.
Merhaba.
Ha, biraz sesli de.
Merhaba.
Neyse başlayacağız, siz girin map'e. Yeni map'imi
Senin map'ine girelim.
Girdik.
yaptım, yeni map'imi yaptım. Bu
Girdik, merhaba.
Çatıda başladık lan.
dördüncü bölümüne. Hadi alın eşyaları, başlayalım direkt yani.
Nerede?
Çatıda başladık oğlum.
Ha?
Çatıda başladık.
Aa uçuyor.
E, e, o zaman uçuyor musun? Oğlum Alican sende hala hile var değil mi?
Hayır bak bir şey var.
Çağatay sen uçabiliyor musun kardeşim?
Ya ben kuş muyum uçamıyorum ya. Anam ölüyorum.
Neyse Alican o bir şey, onu şey kapatsana ya, o ney?
Uçmam. Uçmam uçmam tamam, yok uçmam.
Uçmaz mısın?
Uçmam
Ben et
Tamam.
uçmam.
var mı sandıklarda et?
Sana güveniyorum.
Yerini söyleyeyim bana.
Evet.
Chestleri.
Bir dakika.
Ben et yiyeyim alın. Ayrıca abi gel.
Bir dakika, oyundan şimdi atılabilirsiniz.
Ay.
Herhalde.
Çünkü sen oyundan çıkacaksın.
Hayır, çıkmadım da. Bir şey kapalıymış. E, bu arada ayrıca mod tanıtımı da yapmış oluruz.
Tanıttı mı?
Tanıtımı da yapmış oluruz.
<laughs>
Kanka minigunlar nerede minigun?
Bir dakika. E, aynen ben bir çıkış yapıp gireyim.
Ya of cadı.
<laughs> Tamam girin şimdi, girin. Ha. Oğlum çok...
Bak ya yine burada doğduk.
Lan ne uçamıyorum.
Tamam inersiniz siz de, Allah Allah, sen de uçmayı biliyorsun zaten. Ben şuradan
Abu.
Pro.
alayım.
Vay ya.
Alayım.
Ölürsem.
Caca.
Zırhı vermiyor. Ha verdi.
Caca reis.
Tamam siz gidin zırhlarınızı giyinin de başlayalım artık.
Çaçares.
Uçma tamam mı Alican?
Caca reis uçmam.
Sana güveniyorum Alican.
Ben
Uçmam uçmam. Hadi Çağatay dibindeyim.
Oğlum ben, ben et yiyeceğim, et et. Canım yok.
Çağatay git ye.
Bunlar etler nerede? Kanka bu yeşil şeyler ne, yeşil şeyler?
Zırh.
Aha.
Ha, diamond yeşil mi?
Pantolon.
Yok. Ee, gençler başladınız
Et yok oğlum, her şey var da et yok.
L S yeşil.
mı? Ben başladım çünkü.
Hani et yok.
Bekle.
Et yok.
Bekle.
Et yok. Niye yok? Çünkü yemeyeceksiniz.
Başlama.
Ölünce gidiyorsunuz.
Oğlum benim canım yok.
Canın yoksa öleceksin.
Haydi bir chest bekle kalmış.
Bakayım minigun alıyor mu?
Bekte kalmış değil.
Bak. Bak şuna bir.
Bakta kalmış.
Buna basıyorum ona giriyor.
Ona girmiyor. Chest'e giriyor işte.
E tamam chest'e girmiyor.
Boş chest yok mu chest?
Chest'e giriyor. Bir tıkla bak, yanda işte
Anam.
Yay alayım.
chest.
Malzemelerini de alayım.
Dalıyorum ben. Allah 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 Allah.
Oğlum dur lan, giremedik hala be.
Allah Allah Allah, ben ateş söndürmeye geliyorum.
Ya yapma bak.
Hadi gel gel.
Ne oğlum, başlamıyorsunuz ki siz.
Kanka dur
Neyse.
Yapma.
ne? Lan
Yapma.
Tamam ben kaleme çıkıyorum.
dört falan yaptım dur. Kanka ben takıl biraz kalede.
Tamam. Ana bunları düzeltmeyi unutmuşuz.
Kılıç alalım iki üç tane.
Siz buralara da giremezsiniz şimdi.
Ben iki üç tane de ateşli alayım. Biraz da bundan alayım.
Hepsinden birer tane alacaksın Alican.
Kafalık yok adamda ya,
Birkaç tane aldım ben.
Ya gerek yok ki hepsini.
kafalık yok.
Zaten süreleri bitmiyor.
Alayım şöyle.
Kafalık koymamışsın ha.
Onlar öldüğünüz için. Ölürseniz diye.
Ben şu kılıçtan da bir tane.
Her şey koymuş, kafalık koymamış ya.
Kullanabiliyor musun? Fire var mı yanında?
Yanında fire.
Yok.
Bakarız. Yok kanka.
Bende taş falan var, meşale var bende, balta var.
Aynen. O zaman silah kullanamıyorsunuz. Maşete kullanın. Maşete çok iyi vuruyor.
Maşete şu.
Ok, ok alırım ben.
Maşete.
Maşete de kullanamıyorum.
Beyaz kılıç var ya elinde.
Maşete.
Heh, oh.
Ben şimdi silah ateş ediyor mu?
Ateş fire varsa eder.
Etmiyor ateş anam.
Az.
Has Alican'a vurdum lan.
Lan oğlum.
Ya, ya oğlum ben öleceğim ya.
Ölürsen baştan başlasın, fazla bir şey olmaz.
Ulan bu
Yanmıyor değil mi lan bina falan?
Beni öldürdü abi ya.
Tamam yeni. Abi siz ne biçim iç savaş çıktı <laughs> adamların.
Çakmak yaptı, çakmakmış oğlum bu, ateş silah sandım ben bunu.
Abi.
Kendi adamını öldürüyor ya.
Çaçares. Oğlum suyun içine atlasana sen. Niye aşağı atlıyorsun direkt? Su var yanlarda.
Ben geliyorum, bekleyeceğim şimdi.
Ben mi?
Ben geliyorum.
Ben bekliyorum zaten sizi iki saattir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlarla bir şey yapamıyorsun. Savaş bile edemiyorsun doğru düzgün bunlarla. Bunlarla kavga da edilmiyor.
Nope, nobuz.
Kafalık koymamışsın, çok akıllısın.
Kafalık yok. Modda yok. Normal kafalık da koymak istemedim. Modun şu seksi elbiselere bakar mısın bir?
Sadece kılıç var.
Yo şey de var, silah da var bende.
Sen ateş edebiliyor musun?
Edebiliyorum ben.
Etme sakın bize.
Niye? Ne oluyor lan? Vurmayın oğlum birbirinize.
Bana vuruyor.
Tamam sen de ona vurma.
Söndürünce mi?
Yanlışlıkla he, o ateşi söndürünce. Yanlışlıkla vurmuştur.
Geleceğim. Gelme gel, geliyorum çatmadan geliyorum, o yoluyor.
Oğlum iyi o zaman siz de gelin hadi ya.
Nereden geliyor?
İçeriden.
Bak kanka.
Bınk bınk bım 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 bım. Bınk bınk. Buradayım gel.
Ana Alican'ı öldürmüş.
He, kim öldürmüş acaba? Bım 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 bım.
Abi
O siz de yay alın, ateş edin. Ben Ben fazla kullanmayacağım zaten.
tarıyor ama.
Tepede mi doğuyorsunuz siz hep?
Ananı, ananı
Aa, neredesin?
Aa, kaç canı kaldı?
Camı kırın aynen, camla bak şey yapmayın öyle.
Ben hep yanıyorum ya. Bu ne ateş ya.
O sese aldırış etmeyin arkadaşlar. Oğlum Alican. Alican manyak mısın? Git zırh al, dal gel buraya ya. Adama bak, malımsı. Gördüğünüz gibi her yeri ok yağmuruna tutacağım şimdi. Adam ağaçlardan saldırıyor. Dıt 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 dıt. Ah, arkadan daldı. Alican, Alican niye aldın tüm ok malzemelerini? Lan bura benim kalem, dur yanlış kaleye gidiyorum. Şu anda oyun çok pis kasıyor arkadaşlar fazla. Ya bu nedir arkadaşım, bu ne Alican? Düdüklü tencere mi o?
Abi o abi ne yapalım, bütün ok malzemelerini aldın ya. Ok yapacak bir şey yok. Ancak kılıçla dalacağız.
Allah Allah Allah. Kılıç değil oğlum. Şey lan o. Dur Ali, Alican benim şeyi.
Kanka, oyun buldum.
Kardeşim savaşmadan dalmak yok yalnız. Bunu biliyorsun değil mi Alican?
Dur ok malzemelerini aldım.
Kırdım.
Kırmak. Ama Alican şimdi yani savaşmadan dalıyorsun, böyle oluyor mu? Ben size dalmadım o kadar. Geber lan. Gel buraya.
Öldürüyordu beni. Evin içine zombi koymuşsun. Evin içine zombi koymuşsun.
Ben koymadım. Neyse arkadaşlar, ee, diğer tur görüşürüz. Durun.
Bu tur bizimdir.
Dur, oh çıkışta yapayım da bunlar <laughs> hadi.
Oğlum bu.
Aa, mal. <laughs> Diğer tur görüşürüz arkadaşlar.
Olsun yendik.
İkinci, ikinci tura geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci turdayız. Ee, bir dakika şu örümcekten kurtulayım. Bunlar ok malzemelerinin hepsini almış.
Çağatay at.
Aa, bu Alican denen çocuk.
Ay pardon.
Ateş etmeyin lan, durun.
Ben ateş ettim.
Anlaşma yapmaya geldik buraya. Ben onlara malzemeyi vereceğim.
At.
Onlar evlerine girip ok yapacaklar. Çok evet, benim benim bir kazancım yok ama olsun.
Evet at. Çok kısa kes anlat.
İnsanlık.
Kanka bana bana ya da sen daha.
Kısa kes anlat.
Alın, sen olca şey atarsın, çaçeresi atarsın, o yapar.
At.
O yapmayı attım işte, bitti.
Çubuk ve şey çakıl taşı.
Çakıl taşı onda.
Tamam bende bende. Alican neredesin?
Çağatay.
Alican neredesin?
Bekle ben içeri giriyorum.
Akşam oluyor, gidin yatın ya.
Sen anam örümcek geldi lan, git kış kış.
Şş, yatın yatın.
<laughs> Lan git kış kış.
Minigun ay lan bunun adı ne?
Lan ağlamasana. Durmadan lan deyip durma.
Maçete bir koyuşta öldürüyor lan örümceği.
Ha.
Çağatay durmadan lan deyip de durma.
Şş, ya desin oğlum, ne olacak? Yatın hadi yatın. Ben yattım.
Koy chest'e.
Bana şey ver, çakıl taşlarını ver.
Ha koy chest'e ben yapacağım.
Ver ben o ve yapıp sana vereceğim hepsini.
İşte işte iç savaş böyle olur arkadaşlar.
Paylaşırız. At.
Bunu siz, bunu size göstermek için bu
Atsana.
Oğlum yap işte lan.
videoyu başlattım gerçekten.
At çakıl taşını.
Oğlum bu ya.
At çakıl taşını.
Ay senin.
Oğlum ben arada kaldım ama birbirinizle kavga etmeyin şurada ya.
Al hadi al.
Allah Allah, adamlara bak. Ben iki saattir uyuyorum, hadi yatın artık.
Şekil yapıyor bana. Ha sabah yaparsın ya, sabah yaparsın yat ya.
Kendi evimi...
Ya sabah yaparsın.
Yat yat. Aynen yat. Sabah yaparsınız. Uyuyayım ben azıcık rahat rahat.
Şu kırmızılar mı ok?
Çağatay, o yanındaki çiçek nasıl bir çiçek?
Şunlar ok mu?
Ne güzel değil mi?
Evet dikenli çiçek var.
Dikenli mi? Uçları dikenli mi oğlum? Vay anasını, ne konuşuyoruz biz de var ya videoda. Hadi oğlum ya. Ali.
Tamam bekle ben ok yapıyorum sonra yapacağım.
Kanka hadi yat ya.
Of Alican, of Alican, of
Okları tamamladım.
Kaç tane ok yaptı toplam?
Alican. Aa, chest'e koyarsın, hadi yat.
dört altmış dörtlük ok ben de yatmadım.
Yatar mısın Alican?
Yatamıyorum ki.
Niye?
Baksana. No virus no bir şey falan bir şey.
He, monster gelmiş sen yatana kadar.
Yazdı.
Yazdı değil, yattı.
Yattım. Yattım.
Adama bak, Türkçe konuşmayı bilmiyor.
Yattım.
Heh, tamam ben hücumluyorum.
Gel Çağatay.
Al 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 al.
At.
Bir saniye dur.
Zaten canım yok, ben de alayım. O altı ta altı.
Attım Çağatay.
Nerede?
Burada lan burada önünde kör.
Adamlar hala iç savaş yaşıyor.
Lan oğlum yapmadım sen hiç bana şey.
Ne?
Altı tane pompalı tüfek varmış.
Kanka şey şey de atsana.
Ne yapayım?
Lan Alican.
Ne?
Çakıl taşı at.
Ne çakıl taşı?
Stek o okları yapmış zaten, çakıla gerek yok.
Yaptım işte.
Oklar nerede oğlum? Bu chest'te mi?
Bitti verdim yerine işte o turuncular o.
Oğlum bu ok mu? Lan ben de
Evet.
Bakayım ne
diyorum bu ne?
Şu turuncu ok.
yaptın Allah. Aynen çat çat çat.
Şu
Ben dedim bu nasıl?
Moddan te tekstür pekten dolayı öyle.
turuncular ok. İşte.
Lan böcek git şuradan.
Alın yayları, savaşın.
Nerede lan o? Kanka ben ben atağa geçiyorum.
Ben de minigun kullanmayacağım size adil olsun diye kanka.
Allahu Ekber.
Minigun tarıyor çünkü.
Bir dakika ama ölünce eşyalar gidiyor, sıkıntı oluyor ok falan.
Şa Ş shotgun.
Aa o yüzden bir altmış dörtlük oku falan bırakalım gel.
Aynen bırakın.
Lan vuru bir vurdu biri bana.
Kim vurdu?
Böcek böcek var böcek.
Böceklere gelin. Adamlara bak ya, bizim milleti öldürüyor.
Bekle.
Kanka.
Lan ana Creeper'a bak, benim dayım, dayı oğluna benziyor. Creeper demişim.
Bebe bekle.
Skeleton abi.
Bebe bekle.
O ok çıktı lan, size vereyim mi?
Verme istemem verme.
Al iki tane hem de.
Neredesin sen?
Kapı önünüze attım sizin.
Benim.
Tepeden dalmak yok bu arada arkadaşlar, bunu da belirteyim.
Alican otuz bir tane chest'i koydum kanka.
Tamam bekle ben geliyorum.
Bak cenabet sayıda bıraktım ona göre.
Uçarak geliyorum.
Ona göre kullan.
Uçarak geliyor adama bak ya. Hala hileyi kapatmadın değil mi?
Hileyi kapatmayı biliyorum.
Allahu ekber. Oğlum şu et koyaydın iyiydi be vallahi.
Bekle ben
Acıktım.
Şuradan ben bir
chest'e koyayım.
Ölüyor.
giriş yapayım.
Ben de altmış üçlük oku bıraktım.
E arkadaşlar nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin?
Yani havalar, havadan sudan konuşun azıcık ya.
Oğlum bana altmış dörtlüğü bıraktı.
Havalar, sular ne kadar da güzeller değil mi?
Lan bende iki tane altmış dört varmış ya.
Allah cezanı vere koy okları.
Böcek böcek. Lan şekil. Bak bak amcaoğlu.
Bekle. <laughs>
Amcaoğlu oğlum kim olacak? Amcasının oğlu onun.
Oğlum kapıları bir açılıp bir kapanıyor. Bu nasıl kapı?
Oğlum o şeyden dolayı, sizden dolayı bir hata. Biriniz maalesef chest açtı. Acaba kim? Çaçeres olabilir mi?
Acaba.
Kim açtı chest acaba merak ediyorum. Lan kim?
Oyunkolik sen bana ok ver.
O kapının önünde duruyor.
Ha.
Sizin kapının önünde. Benimki değil.
Allahu Ekber.
Ne oluyor lan, dalıyorsunuz mu?
Allah.
Oh! Öldürdüm.
<laughs> Ya abi silah kullanmayı.
Dur.
Bebek nasıl ölüyor Alican ya?
Eşyalarımı geri ver.
Shotgun aldım oğlum.
Geliyorum.
Kapının önünde duruyorlar, hiç ellemedim.
Eşyalarımı.
Sadece paraları aldım.
Nerede lan o?
Paramı ver.
Parada mı var lan?
Parayla bandaj yapacağım kendime.
Parada mı var?
He, oyunda para da var.
Hani lan?
Para bandaj yapmak için gidiyorum şimdi.
Paramı ver.
Yok sana para mara.
Oğlum para yok burada.
Oklarım yok.
Aldım çünkü.
Ben mi körüm?
O Alican uçarak gelmiş.
Ha altı lira var benim.
İyi atsana bana. Bandaj yapacağım. Alican gelme Alican.
Lan bekle bak. Ya uçacağım oradan, uçarak kaçacağım, uçarak.
<laughs> Lan kırarak.
Vurmayacağım sana, uçarak kaçacağım.
Tamam. Tamam. Ay, ağlama bebek gibi dur.
Ama oğlum sen de shotgun kullanıyorsun. Bizde yok, hile yapıyorsun.
Minigun kullanmıyorum kardeşim. Kendimi öldürdüm seni.
Kim öldü lan bunu? Sen nasıl öldün lan?
Kendimi öldürdüm Alican yüzünden.
<laughs> Ya.
Geldim. Benim eşyalarım.
Lan lan. E, bu sön burada bir şey yok.
Alican kırdı.
E.
Ateşi yaktım ben orada. Alican gitti kırdı onu.
Lan vurma lan.
Eşyalarım nerede?
Ah yine öldüm. <laughs>
Eşyalarım dur, topladım.
Alican kaleyi koru, kaleyi koru. Alican geldi, Alican geldi.
Lan kim? Lan herkes.
Lan bir dur bir dur.
Herkes.
Allah! Lan Alican beni koru Alican. Canım yok Alican, bir vuruş öleceğim. Koru beni.
Geber inşallah.
Acil sargı bezi lazım bana. Sargı bezi hangisi lan? Lan hangisi sargı bezi? Lan bana kim vuruyor?
<laughs> Adama bak. Arkasını koruduğunu zannediyor.
Lan gidiyorum oğlum ya. Sargı bezi yok.
Ben sizin ben sizin şeyden alırım zaten, chestlerden. Size kolay gelsin.
Lan gidiyor Alican. Alican gidiyor. Tut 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 tut.
Ananı satayım.
Tut Alican, tut beni Alican.
Tut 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 tut.
Alican tut beni Alican.
Tutamıyor.
Gitti mi lan, öldü mü?
Alican bu Alican bu kapıları açamazsın sen Alican.
Alican çabuk koş Alican, Alican. Lan arkana bırak lan beni. Lan git çocuk git benim.
Vay mikerette.
Şuradan atlayayım da ben.
Aa Alican gidiyor, Alican buradayım. Lan yanındayım, Alican gidiyor. Allah!
Hayır.
Tamam, benim kaleyi boş bıraktığınız için teşekkür ederim.
Hayır.
Abi bitmesi lazım değil mi?
Niye?
Ya orada şey yoktu, ben gittim oraya.
Ne yoktu? Vay burada oğlum, sen manyak mısın? Alican da deminden beri biz onunla uğraşıyoruz.
Kanka hangi sargı bezi?
Sargı bezi kanka parayla alınıyor.
Tamam mı? Ne kadar parayla?
Ba e, iki liraya mı ne?
Şu mu kanka? Nerede? Şu mu?
Aa, şatkınla tek attı gibi.
Kanka şu mu şu mu?
He.
Eşyalarımı almaya geliyorum.
Ee, yok kanka, bandajı o silah. O da bir ayrı bir silah.
Bandaj, e benim altı liram var, ben yapamıyorum.
on iki liram var lan, çok güzel.
E yani ben yapamıyorum, hangisi?
Eşyalarımı almaya geliyorum.
Acaba kimin parası?
Bandaj şeklinde mi?
Al, yayla okları atarım da zırhları atmam. Lan atıyorum bak, eşyaları atıyorum,
Oğlum bandaj yok.
Ya bekle.
vurma.
<laughs> Söylesene.
Kanka şu mu bandaj?
Lan!
Kırmızı olan.
Ya oynamayacağız ama Feyzullah kullanma.
He. Oğlum bebek gibi niye alıyorsun? Yok o değil.
E oğlum kullanma kullanma.
Beyaz beyaz. Bandaj.
Hile.
Aldıktan sonra mı diyorsun ama?
Oğlum sen vuruyorsun ha?
Hile yapıyorsun, kullanma.
Yo hile değil ki abi. Şu minigun kullanırım, deli etme beni bak.
Abi aldıktan sonra dedi ya.
Hadi ver.
Bak vurma. Oraya attım zırhın birini.
Nerede?
Dur atıyorum da.
Alican bana...
Ver beni de.
Zırhı niye attıysam.
Ana. Oğlum bu ne ya lan?
Al.
Oğlum bakta kaldı lan bu.
Ee, hadi at.
Ne bak da kaldı. Ee, dur ok yok ya, yok ok yokmuş ki sende zaten.
Oğlum bu şey tahta koyuyor her yere.
Bekle bir dakika.
Ne? altmış dört tane yüküm oldu.
Bir şey aldım, her yere tahta koydu lan.
Git mekanına git.
Mekana mı gideyim?
He.
Alican paran var mı kanka?
Oradan başlaman gerekiyor. Bende on iki tane var, lazım mı?
Kanka versene böyle.
Yürü git lan. Düşman düşmana hiç şey verir mi? Alican da aslında almaman gerekiyor, biliyor musun o eşyaları benden geri?
Niye?
Kanka kapıya şey koyabiliyor muyum? Kapatabiliyor muyum kapıyı?
Öyle bir şey yok yani.
E almayaydım.
Alican kanka kapıya şey koyuyorum, giremesin Alican.
E, tamam, bir dahakine vermeyeceğim yani.
Koy. İzin verince giremem.
<laughs> Kapıya ne koydu amına koyayım?
Bererim bererim. Oğlum adam akıllı oyna ya.
<laughs> Zan ananı satayım. Tek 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 Alican koş, Alican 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 koş.
Ben gideyim de eşyalarını toplayayım.
Nereye koşayım anlamadım.
Oğlum her şey gitti ya. Yemin ederim gitti ya.
Gitsin, ne olacak, burada daha var.
O bunlar kolay kırılıyormuş lan.
Allah! Alican içeride, Alican içeride, Alican içeride.
Ah! Ah!
Alican içeride.
Ah! Gel gel çaçares gel. Gel gel. Neredesin Alican? Aa, lan gelmeyin lan, gelmeyin ha.
Yapıştır yapıştır.
Ya gide!
<laughs>
Tek çek Alican koş.
Gide!
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ne?
Hadi lan ona gidin. Allah akbar. Alican gel gel gel. Burada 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 burada. Lan burada ben kapatmışım buraya. Aklıma tüküreyim kapatan burayı.
Aa, kapat kapat sen.
Kapıya ne yaptın sen?
Oo! Geberdi. Tamam.
Yavaş.
Ah öldüm be. Nasıl öldüm konusunda hiçbir fikrim yok. <laughs>
Geber.
Fena heyecanlı, hadi koy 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 koy.
Pislik.
G G.
Geber.
Bu sefer alacağım.
Bütün eşyaları aldım.
Ben zırh giymeyi unutmuşum o yüzden.
Bütün eşyaları burada.
Pislik.
Yeah.
Geber. Tüm eşyalarını ben aldım.
Lan ben zırh giymeyi unutmuşum ha.
Bütün eşyaları burada.
Yani zırh giymeden bu kadar.
on bir tane kılıcı ne yapacaksın yanına almışsın?
G G. Kanka
Kim?
Sen.
Ma sizi öldürdükçe al geldi onlar.
ganimetleri de aldım bunu.
<laughs> Ben sadece shotgun alıp giriyorum. Maşet bile ma maşete olsun, maşete bile almıyorum lan ben.
Ya abi alma ya. Sadece kılıç var. Maşet al sadece.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu erkek değil, şatkanla ok geliyor.
Aynen abi, erkek değilsin sen.
Aynen abi, ben erkek değilim, hadi oynayın.
Görüyor musunuz?
Vay orospu ya.
Aa bu kim? Alican'a benziyor. <laughs>
Amına koyduğumun çocuğu.
Çağatay geliyor, Çağatay. Kapıyı tut, Çağatay geliyor. Çaçares. Çağatay Çaçares. Lan gözüme bir şey kaçtı. Oynayamıyorum. Ah, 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 ah.
Al sana çaçarız. Al.
Tamam al sana Çaçares diyor ya. Çağatay da tutuyor ama ismini gördüğümden dolayı pek bir sıkıntı çekmiyorum.
Kale bakta kaldı lan.
Al kale böyle bakta kalır.
Ananı abi ya.
<laughs> Kale dediğin öyle bakta kalır. Arkadaşım.
Ananı sikeyim. Bir kere vuramadım.
Kırıl kırıl. Tamam G G bitti. Bitti bitti. Tamam birazdan arkadaşlar P V P yapacağız.
Yemin ederim minigun'a tek.
P V P Arena'da kapışmamızı izleyeceksiniz birazdan.
Minigun kullanma P V'de ya.
Ee, P V P arenada mı? Arena var mı Alican sende?
P V P Arena zaten mal.
Yok yok arenada yapmayacağız. Normal P V P yapacaktık. Sende arena varsa yapalım.
P V P Arena indireyim.
İndir indir. Minimaps'ten indirecek şimdi Alican. Ee, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ben
Bir dakika dur şuradan çıkış yapayım. Çağatay şey olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, Feyzullah Kiremitçi. Aslında ne diyorum lan ben? Map'in devamı değil mi oğlum? Şeyin oyunun devamı değil mi bu? P V P arenaya geldik. P V P oynayacağız. Kim vurdu?
bana vurdu çeçeleyi.
Tamam hadi gidelim.
Allah.
Hadi başlayalım.
Burayı Çağatay kırmış. Malımsız çocuk.
Bir de ben şuradan kendim setimi kısayım.
Oradan değil buradan buradan gel gel. Şşt çocuk.
Aynen buradan buradan gel.
Tamam
Lan gelsene buradan.
Oğlum sen niye oraya çıkmaya çalıştın zaten?
geliyorum. Oğlum bir dursana. Beni iteliyor bu buraya çaça.
Tamam kardeşim. Allah Allah ya.
Adım da sesi. Bana adım gibi davran.
Şimdi map'i indirdik.
Çaçar işte bana.
Ee, şeyden.
Lan tutacaktım uçtu gitti lan.
Minimaps'ten. Siz de indirebilirsiniz.
Oğlum Alican uçuyor yine.
Uçmuyorum.
Yine vereyim.
Uçuyorsun Alican.
Küfür etme Çağrı.
Şu, şu anda uçuyorsun.
Hayır şu anda uçmuyorum.
Şimdi bir team and iki, team üç, team dört. Gelin e, farklı gruplara dalacağız. Sen üçüncüye git biriniz.
Ben mi?
Bir fark etmiyor. Kim üçe gidecek?
Tamam ben üçe gidiyorum.
Ben bu tarafa gidiyorum.
Tamam sen git oraya. Geç Alican. Heh.
Team bir and iki diyor.
Team bir ve ikinci team. Yani iki takım var ya.
Hı.
Sen de sanki şeye çıkıyoruz ha.
Uzaya.
Aynen.
Bu ne ya?
Alican sen uçuyor mu kardeşim ya?
Yüzde yüz oğlum T M dört, T M üç.
Kanka. Şimdi ben Team birden gidiyorum, sen tam karşımdan git.
Tamam. Hadi yürü bakayım.
Çık. Lan aşağı düştüm.
Allah.
Düşeceksin zaten. Zırhlarınızı falan alın başlayalım.
Yok lan bende ben taş var.
Yok taş değil oğlum. Onları şey yapacaksın.
Aynen oğlum.
Zırh yapacaksın onlarla.
Demir artı çubukla.
Allah Allah. Demir demir.
Demir ya.
Oo fena.
Öyle orana kadar demir çıktı lan. Kılıç da yapalım.
Bayağı çıktı. Bırakın zırh yapacaksınız onlarla işte.
Kaç kanka kaç tane ölüm hakkımız var?
Ee, bir kere kardeşim ölünce gidiyor.
O zaman adam gibi oynayacağız.
Şimdi pantolon yapmam lazım benim.
Ben hazırım.
Ben yaptım bile, başlıyorum.
Hazır mısınız?
Ve
Ben hazırım.
Ee, kapıda şu duvarları kıracak mıyız?
Hayır hayır bekle, onun şey yapacağız, yapacağız. Nerede onları kırmanın bir yolu var. Bir dakika.
kılıç yaptınız bu arada değil mi kendinize?
Yaptık yaptık. Bir dakika map'i birimiz açacak dur.
Ki Alican sende mi map'in açım yeri?
Ne?
Bir git bakayım başa, başa git.
Benim kapalı.
Benimki de kapalı şu anda. Map'i ben açamıyorum.
Duvarla kırarım abi direkt işte.
Hayır hayır kırma kırma bırak.
Baktım mı kapatacağım?
Hani ben buradayım, başlayayım.
Adam akıllı yapalım bir dakika.
Başlayın.
Ora, oralarda bir yerlerde clay olacak. Var mı clay mlay?
Yok.
Yok. Aa tamam çöktü zaten.
Çöktü. Çöktü derken.
Çöktü çöktü zaten.
Şimdi biz buradan nereye giriyoruz?
Başlıyoruz.
Ne yapacağız burada?
Kaç, kendini kurtar.
Savaşacağız mı?
Savaşacağız.
Hepimiz birbirimizi öldüreceğiz.
Aynen, bunda bir şey var mı? Bunda bir şey yok. Açılmıyor bile. Dur, dur. Lan. Aha yakaladım vallahi seni. Oo isyan.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah!
Allah aşağı düştüm. Chest.
Bak korktu.
Aa chest. Chest.
Korktu oğlum Allah Ekber.
Chest lan chest lan chest. Siktir git.
Şeytan ne çıkıyor lan?
Diamond şey gördüm. Lan diamond.
Hadi kadar iyi, hadi birbirinize.
Lan o chest'i sana yedirmem.
Hadi öldürün gençlik.
Yedirmem o chest'i.
Hadi
Aa, bir şey
Ah,
öldürün.
yok, bir şey yok.
ah, ah.
Hadi vurun birbirinizi.
Var var var.
Bir şey yok, bir şey yok.
Var. Öldürdüm vallahi.
Ya oğlum ya.
Alican elendin kardeşim. Sen siktir git. <laughs> Bana benim yerim. Ah ölüyorum. Ah ah.
G G.
Ah.
Ha kazanan benim.
<laughs> Çağatay kazandı.
Aa bakın burada chest varmış.
Ceza Diamond.
Ee, arkadaşlar Çağatay kazandı.
G G.
Aynen. Nereye düştüm lan ben? Neyse map'in altına düştüm.
Oo şuraya bakın, burası maden.
K şey çektim lan bildiniz.
Aynen.
Üstten izledim.
Oo yirmi altı diamond artı diamond varmış burada. Bakın gençler.
Ya ne yapacaksın Alican şimdi, bırak. Hadi bitir, bitiriyorum videoyu. Ee, bu video bu kadar arkadaşlar. iki versus bir oldu. Şey, şeye özel, map'in yapımına özeldi. Ee, hadi görüşürüz. Ne diyeyim? Görüşürüz diyecek olan var mı?
Goodbye challenge.
İyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar herkese. Bence güzel bir map'ti. Size de oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlarınızla.
Tamam yeter, anladık Alican. Sen
Ben beğendim, ilk defa konuk oluyorum videoya. Paramı da isterim ama konuk oldum ya videoya.
ya bir yürü git oğlum, ne parası ya.
Bir beş alırım.
<laughs> He, beş alırsın, sana beş veririm, sen bekle. Ee, hadi görüşürüz arkadaşlar. Dur ben çıkış yapayım ha.
Gönder beş T L.
Heh, bay bay.